Geçen seçimi Öcalan'a söverek kazandılar. Şimdi bu seçimi taktik değiştirdiler. Öcalan'a yol arkadaşı olarak kazanmaya heves ettiler. Kendisi itiraf etti Sayın Cumhurbaşkanı'nın. İtirafındaki tonlamayı kaçırdığını fark etti sonra. Fark ettiniz mi siz ne yaptığını? Önce borçlandırdılar Türk milletini. Dediler ki Sayın Cumhurbaşkanımız çok önemli bir şey açıklayacak. Bir hafta basın yayın organları vasıtasıyla Sayın Cumhurbaşkanı'nın çok mühim bir şey açıklayacağı kamuoyuna servis edildi. Millet de bu fakirlik zamanı Cumhurbaşkanımız ne açıklayacak ki? Açıklasa açıklasa emekliye zam açıklar falan diye düşündü. Millet para bekler, zam bekler, biraz iyileştirme bekler hissiyatla AK Parti grubuna dikkat kesildi. Sayın Cumhurbaşkanı para söyleyecek, zam diyecek, emekliden özür dileyecek, kusura bakmayın diyecek, telafi ediyoruz diyecek diye beklenirken Sayın Cumhurbaşkanı diyebildi ki efendim biz DEM, MHP en azından bu yolu birlikte yürümeye karar verdik. Yolunuzun hayrını görmeyin.